bin dokuz yüz dokuzda Erzurum'da doğdum. Çocukluğumda memleketin dört tarafı düşman işgalindeydi. Annemse başka bir düşmanla savaşıyordu. Verem. Vefat ettiğinde ben sekiz yaşımdaydım. Babam yetmişinci Alay Komutanı Hafız Halit Bey. O sıralar cepheden cepheye koşturuyordu. Emanet edecek kimseyi bulamadığı için beni de cepheye götürmeye karar verdi. Bir gece at sırtında cepheye doğru sürdük. Hava çok soğuktu. Bir çocuğun dayanamayacağı kadar soğuktu. Babama sarıldım. Gözlerimi yumdum ve dua ettim. Allah'ım ne olur babama ve bana yardım et. Ne olursun yardım et. Dualarım kabul oldu. Cepheye vardık. Babama bir çocuk ve bir vatan emanet edilmişti. İkisine de sahip çıkacaktı. Dokuz yaşındaydım. Mermilerle oynuyordum oyuncaklar yerine. Sanki asker abilerle vatanı kurtarma oyunu oynuyorduk. Ama düşman gerçekti. Ölüm de. Askerler bana at binmeyi, silah tutmayı gösteriyorlardı. Alayın eğlencesi olmuştum ben. Her gören başımı sıvazlıyordu. Sonra bakanların gözleri doluyordu. Ben hiç ağlamadım. Hiç ağlamadım. Ağladığımı görürse babam belki yanında götürmezdi beni. Korkuyorum sanırdı belki. Ama ben hiç korkmadım. Onunla birlikte cepheden cepheye koşturdum. Çanakkale'yi gördüm. Sakarya, Gediz, Birinci İnönü, İkinci İnönü savaşlarını gördüm. İlk asker giysimi bin dokuz yüz yirmide giydim. on bir yaşımda. Bayramlıklarını giymiş bir çocuk kadar mutluydum. <laughs> Tüfek çok ağırdı. Bir türlü kaldıramıyordum. İlk kurşunumu İngilizlere sıktım. İstiklal Savaşı'nda babama birliğiyle birlikte Gediz hattının müdafaa görevi verildi. Yanı başımda Mehmetçik süngü süngüye çarpışıyordu. Savaş o kadar çetindi ki zaferden ümidini kesenler, hatta geri çekilenler oldu. Bindim atıma. Geri çekilen askerlerin önüne çıktım. Dedim ki ben şimdi babamın yanına ölmeye gidiyorum. Siz nereye gidiyorsunuz?
O an gözümden tek damla yaş o an döküldü. Çünkü dönmek ölmekten beterdir. Dönmedim ve hiç kimseyi de döndürmedim. Askerler önce bana baktılar. Sonra da şehadetle düşmana karşı koşturdular. Biliyor musun? O savaşta sadece bizim alayımız ayakta kaldı. Başarılarımdan ötürü on iki yaşında bana onbaşı rütbesi verildi. Meclisteki büyüklerim ilk İstiklal Madalyası'nı bana layık görmüşler. Ama yaşım küçük olduğu için bir türlü karar uygulanamadı. Sağ olsunlar, ben yetmiş sekiz yaşındayken Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından şükran belgesi verildi. Vatanı sevene madalya ne gerek? İnsanın vatanı özgürse, yazı, kışı, ağacı, çiçeği madalyadır zaten. İnsanın vatanında düşman kurşunları yerine kuşlar uçuşuyorsa bu madalyadır zaten. Öyle değil mi?
Sanatçımız Nermin Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Çocuk yaşta yetmişinci Alay Komutanı olan babasıyla birlikte birçok cephede savaşarak Kurtuluş Savaşı'nda vatan uğruna mücadele eden kahramanımız kimdir? A. Halime Çavuş, B. Nezahat Onbaşı, C. Tayyar Rahmiye.
Öncelikle tarih sahnesi performansı çok etkileyiciydi. Ee, oyuncumuzu tebrik ediyorum ben de. Ee, çok beğendim. Ee, bu soruyu da doğru cevaplamak istiyorum. Ee, Tayyar Rahimi olduğunu düşünmüyorum. Halime Çavuş'la Nezahat Onbaşı arasındayım. Ee, bir rütbe aldığından bahsetmişti tarih sahnesinde. Onbaşı bana bir o yüzden çağrışım yapıyor. Sanki bir onbaşı rütbesi almıştı. Çavuş da olabilir. Rütbe alması detayı beni Nezahat Onbaşı'ya biraz yönlendiriyor. Ben B şıkkını seçmek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.